Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Çok garip bir şeyler oluyor artık. Ne oluyorsa karakterler falan geliyor böyle. Üçüncü yıldız güçleri geliyor. Sonra Daryl'a görünüm geliyor falan böyle. Artık kafası bu şekilde olmayacak. Rico'nunki mi? Barley'ninki mi ne? Galiba Rico'nunkiydi. Bakayım bir. Evet arkadaşlar, böyle olacak kafası. Ama yine şapkası olacak. Arkadaşlar, şampiyonluk mücadelesi gelmiş. Kardeşimle onu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biz ilk maçı oynamıştık. Onu kazandık. O yüzden şey yapmıştık. Şu anda ikinci maçtayız. Kardeşim tabii bir oyunu kendi başına oynadı. Başka adamlarla. Kaybetti geldi. O beni birazcık şey yaptı. Mesela biz 3 kere kaybetsek kardeşim direkt oynayamayacak oyunu artık. Ve B'nin yıldız gücü sağ olsun. Bu biraz şeydi ya. Olmadı. Tamam. Oyun kafası gel bakayım. Oyun kafası bizi nasıl aldı acaba? Şu anda onu çok merak ediyorum. Of, kötü aldılar ya. Adamlar resmen bizi dövüyor. Hadi. Ah. Hadi gayrı da. Hadi kardeşim. Aldı be. Oley. Sonra tekrar aldı. Tüh. Bu bize Nita'nın nerede olduğunu gösterdi. Biraz iyi oldu aslında. Evet. Şimdi geldi sıra Luco'ya. Hadi. Hadi bakayım. Aa! Olmadı bu. Bu hiç olmadı. Orada kaçmak için ultimi atacaktım da atamadım ya işte. Çok sorun oldu.
C artı Kaan. Aa, bunlar çok güçlü çıktı ya. Çok güçlü çıktılar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bari bu oyun iyi geçsin, tamam. Biz çoktan yendiğimizi hissediyorum. Adam hem Crow hem Tick. Ama bunlar sürekli B'yi alıp duruyorlar. Nedenini de anlamadım artık. Bir de B'nin hep baldan ceketini kullanıyorlar. Tamam El Primo, sen bittin oğlum. Aa, ben mi bitmişim? Hadi saklan saklan saklan. Aa, El Primo böyle olursun işte. Aa, bir manyak, bir manyak. Daha ultim de olmadı. Yoksa bu oyunu da mı kaybedeceğiz ya? Hep bir sağ olsun. Bu oyunda kaybetme ihtimalimiz var. Ben de bir sonraki el bir alayım o zaman, bu kadar güçlüyse bu. Oh. Onunu da aldım, süper. Tamam. Oldu bu iş. Aldık be. Arkadaşlar, aynı karakterler olarak kalmaya karar verdik. Devam ediyoruz. Bull. Tamam. Biz bittik. Bu biraz kötü oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Of. Son anda kaçtım. Hadi iki kristal daha. Dikkat et gayrı, geliyorlar. Son bir kristal. Gel lan bu. Aa, bir seçmiştim. Bakalım. Hı, hı, kazandık. Kazanalı gibi oluyor artık yani. Whee! Evet. Arkadaşlar, bu videonun biraz kısa olmasını planlıyoruz. Bilmiyorum artık, öyle olsun istiyoruz yani.
Şimdi de Max alayım. Savaş topuyla devam ediyoruz.
3, 2, 1, blast off!
Karşımızda Mr.
Come on, zip, zip!
P var. Bu oyun biraz kötü geçecek.
Hey, what happened?
Aa, benim Miso'yu almam gerekiyordu.
3, 2, 1, blast off!
Aynı anda doğduk. Senkronize. Of, ben kaleci olarak doğmuşum.
Free energy!
Hadi kardeş. Devam. Ah. Keşke o Crow kalenin içine girseydi. Geliyor. Geliyor. Tamam, biz bittik. Çok güçlü girdiler ya. Bu olmadı.
3, 2, 1, blast off!
Evet, her zamanki gibi öldüm. Ama ultimi atıp hızlanırsam bu düzelebilir de. Adam topu bana salacak gibi gözükmüyor. Son anda. Hadi. Hadi Kayra. Kayra ne yapıyorsun ya? Olsun. Olsun olsun. Canın sağ olsun. Evet arkadaşlar. Burada videonun sonuna geliyoruz. Daha çok video atmamı istiyorsanız like atın ve yorum atın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.